Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldik ve Şok Market'e gelen okul eşyalarını incelemeye gidiyoruz arkadaşlar. Artık bugün tüm Türkiye'deki Şok Marketlere okul malzemeleri geldi. 14 Ağustos diye zaten katalog önceden yayınlanmıştı. Sizler de etrafınızdaki en yakın Şok Marketlere giderek okul alışverişi yapabilirsiniz. Hadi şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi okul malzemeleri gelmiş buraya da. Hemen şöyle başlayalım. Burada Rotring'in standı var. Şöyle ikili neon kalem, kalem tıraş ve silgi 44,95. Üçlü kırmızı kalemler 34,95. İkili sınav silgisi, kalem tıraş ve silgi seti 54,95. Şöyle tekli versatil kalemler var. 147 liraymış bu. Ve yine şöyle bir kalem. Bu da 53,95. İkili Rotring uçları 24,95. Ve yine ikili silgi seti. Bu da 24,95. Bir de şöyle jel kalem var. Bunların fiyatı da 49 lira 95 kuruş. Şöyle 100 yaprak sert kapaklı defterler var. Fiyatları 69 lira 95 kuruş. Şunlar da farklı modelleri. Burada ise suni deri notebooklar var. Şöyle mor rengi var, pembe rengi var. Fiyatları da 49 lira 95 kuruş. Arka tarafta A5 defterler var. Fiyatları da 12,95. Ve şöyle yine sert kapaklı bir defter var. 80 yaprak ve fiyatı 59 lira 95 kuruş. Burada da defter çeşitleri var gördüğünüz gibi. Şöyle müzik defterleri var. Fiyatları 17,95. Şöyle dikişli defterler var. Şunlar da farklı desenleri. Bunlar kaç yaprakmış bakalım be. 80 yaprak çizgili defterler. Fiyatı da 29,95 onların. Şöyle kareli defterler var. Bunlar da yine 80 yaprak. Fiyatları yine 29,95. Şöyle A5 boyutundaki küçük defterler. 40 yaprak olanları 9,95'miş. Aşağı tarafa bakalım. Burada da farklı defter çeşitleri var. Kareli 100 yaprakmış bunlar. Fiyatı da 39 lira 95 kuruş. Bunlar da yine aynı çizgili olanları aynı fiyat. Şöyle ince karton kapaklı defterler var. Bunlar da 60 yaprak ve fiyatları 22 lira 95 kuruş. Bu okul çantası mı diyeceğim ama bu laptop çantasıymış. Fiyatı yazmıyor onun. Şöyle bir okul çantası var, buna bakalım. Bunun fiyatı 699 liraymış. Bayağı bir gözü var gördüğünüz gibi. Yan tarafında fileli bölmesi var. Bir de şöyle çanta var. Bu da değişik, bakalım hemen. Bu daha az bölmeli. 699 lira olan şu ilk gösterdiğim.
Bunun fiyatı da 249 liraymış. Bakın bir de şöyle rengi var. Arka tarafta şöyle gri rengi var. Fiyatları da 249 lira. Şuradan devam edelim. Şöyle spiral defter var. Bu da sert kapak. 100 yapraklı ve fiyatı 99 lira 95 kuruş. Ve şöyle üstten açılan spiral defter var. Bu da 99 lira 95 kuruş. Şöyle etiketler var. Fiyatları 9.95. Ve şöyle masaüstü çöpçü kalemlik var. Fiyatı 24 lira 95 kuruş. Ve şöyle kalem etiketleri var. Beyaz etiket içerisinde 40 adet varmış ve fiyatı 5 lira 95 kuruş. Ve şöyle şerit silici var. Fiyatı 14.95. Aşağı tarafa baktığımız zaman şöyle mataralar var. 500 millik. Bunun fiyatı 129 lira. Bu da 129 liraymış gerçi. Bir de böyle çeşidi var. Şöyle highlighter fosforlu kalemler var. Fiyatları da 12 lira 95 kuruş. Turuncu, sarı ve mavi renkleri var. Şöyle peluş kalemlikler var. Bunların da fiyatı 99 lira 95 kuruş. Şöyle farklı renkleri de varmış bunların, bakın. Ve de şöyle grisi var. 3 çeşit rengi var bunların. Şöyle çift gözlü fermuarlı kalemlikler var. Pembesi de var, siyahı da var. Şu da siyahım. Lacivertmiş bu. Fiyatı 69 lira 95 kuruş. Ve şöyle öğrenci makasları var. 12.95. Aşağı tarafta yine şöyle defter çeşitleri var. Bunlar da 80 yaprakmış. Fiyatları ne kadarmış? 32.95. Şöyle farklı çeşitleri. Şöyle defterler var. Bunlar da dikişli defter. Yaprak sayısı bunların da 80'miş. Fiyatları da 29 lira 95 kuruş. Ve burada da yine gösterdiğim defterler var. Bu tarafa geçelim. Lektör markasının pastel boyaları var. 12'li. 29.95. Yapıştırıcı setler 22 lira 95 kuruş. Edding markasının yazı tahtası kalem seti var. Üçlü ve fiyatı 79.95 ve Sharpie'ler var. Dörtlü olarak satılıyor ve fiyatları 124 lira. Şöyle keçeli kalem seti var Lektör markasının 12'li. Fiyatı da 49 lira 95 kuruş. Edding markasının fosforlu kalemleri var. Dörtlü ve fiyatı 79 lira 95 kuruş. Ve şöyle bant kesiciler var. 29.95. Şöyle 8'li silgi seti 54.95. Şunlar da not defterlerim. Bunların fiyatı yok ama.
Şöyle bakalım. Kalem tıraşlar var. Bunlar karışmış sanırım. Şöyle keçeli kalem seti var. Edding markasının bu da. Fiyatı da 99 lira 95 kuruş. Bakın böyle kalemler var ama hep açılmış bunlar. Şöyle altılı jel kalem seti var. Lektör markasının fiyatı 54,95. Zımba setleri var. 36,95'miş fiyatı. Ve şöyle jumbo keçeli kalemler var. 12 renk. Fiyatı da 59 lira 95 kuruş bunların. Ve şöyle kalem uçları. Lektör markasının fiyatı 7,95. Bu tarafa bakalım. Burada not kağıdı seti var. Yapışkan not kağıtları. Fiyatı yine yazmıyor bunun. Göremedim fiyatını. Şöyle evalar var. Şunlar neymiş? Bunlar da hikaye kitabı sanırım. Okul öncesi düzeyi. Şöyle dünya küresi var. Onun da fiyatı 249 liraymış. 15 santimlik olanı. Bir de şöyle daha büyük olanı var. Bunun da fiyatı 349 lira. Ve yine şöyle etiketler var. Fiyatları 9,95 bunların da. Bir de şöyle önlükler var. Boyama önlükleri. Bunların fiyatı yine göremedim. Aşağı tarafa bakalım. Burada da çıt çıtlı dosyalar var. Bayağı bir ince yapısı. Pek kaliteli durmuyor bunlar. Şöyle renkleri var ama pek kaliteli değil yani arkadaşlar. Fiyatına bakalım ne kadarmış. Fiyatı da 5,95. Şöyle hazır defter kapları var beşli. Fiyatları da 11,95'miş. Ve şöyle körüklü dosyalar var. Bunların fiyatı da 79 lira 95 kuruş. Evet arkadaşlar, bu şok markete gelen okul malzemeleri bu kadardı. Umarım sizin oradaki şok marketlerde daha çok çeşit vardır ve istediğiniz ürünleri bulabilmişsinizdir. Hepinize yeni eğitim ve öğretim yılında başarılar diliyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.